Evet, yine satranç oynuyoruz. Yine siyahlardayız. Siyahlarda genelde kaybediyorum. Neden bilmiyorum. Evet. Burası çok garip oldu. Buradan piyonları sürmek istiyorum ben. Şurayı bir açalım. Şunu şu filli bir kapatalım istedim açıkçası. Burada şöyle bir hamle istiyorum. Bunu yemek için. Bu atları değişmek istiyorum. Buradan buraya gelecek bu at. Böyle bir şey mi yapacak? Ne yapacak? Nedense hızlı oynuyoruz. İlk bunu değişmek istedi. Çatal var burada. Sonra yaparız çatalımızı ya. Görmezse. Bakalım. Böyle bir çatal isteğimiz var. Çataldan kaçtı. Buna vuracağım ben. Piyon yapısı bozulacak. Mantıklı geldi çok. Şimdi atımı yine... Oo. Niye böyle bir şey yaptı? Bunu da yedim. Bunu da sürdüm. Rakibin pek ne yaptığını anlamadım. Ama piyonlarım sağdakiler biraz... Bu ne yapıyor? Ne istiyor bu hamle acaba? Buralara gidemiyor. Hiçbir yere gidemiyor bu at şu an. Hiçbir yere gidemiyor. Bu at ölüme mahkum o zaman. Öldü. Savunacak. Savunursa da böyle... Gerçi bu bir saldırı olmuyor. Değişiyor. Evet. Savun. Evet. Atı buraya kadar getirmesi beni inanılmaz rahatsız etse de açarak şah çekiyor olması beni çok rahatsız etti. Dolayısıyla ben bu şahı buraya kaçacağım.
Açarak şah çekmesi inanılmaz rahatsız ediciydi. Şimdi böyle yapacağım. Bu fili buradan geliştireceğim. Çok defansif oynuyorum aslında. Buralar çok saldırıya açık ama pek kendime güvenmiyorum. Birkaç eldir kaybettiğim için. Şimdi şu veziri buradan kovmak istiyorum ve şuna da bir saldırım var. Ona saldırımız başarıyla gerçekleşti, sonuçlandı daha doğrusu. Şimdi burada böyle bir hamle yaptığı için bakalım niye yaptı o hamleyi ya? Ha, olası piyon sürüşlerinden kaçtı o da aklı sıra. Şimdi bu piyon boş. Bu vezirin burada bir işi buraya gidebilir. Bu atı başıboş bırakmamak lazım. Derhal değişelim şunu ya. Bu merkezde at çok tehlikeli hissettirdi bana. <clears throat> O yüzden bunu değiştireceğiz. Hoşuma gitmedi yani. Hiç hoşuma gitmedi. <clears throat> Tamam. Bunu fille yiyeceğim çünkü şöyle bir çapraza bakış hoşuma. Ha. Bir de şu kaleyi koymak istememiştim ama böyle bir tercihte bulundu. Şurası boş değil mi? Evet, boş. Böyle yapacağım ve şunu süreceğim şimdi. Burayı açacağım. Buradan saldıracağım. Hatta ilk önce şu hamleyi yapacağım ya. Benim piyonlarım sürülmek için varlar. Bu hamle bir şey istiyor. Ne istediği tam olarak belli değil. Şöyle aslında şöyle yapıp şuna vurmak çok güzel olabilir ya. Şu an aslında direkt böyle de vurabilirim. Vurdum, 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 şah. Yerse vurdum, artık bunu kapatıyor. Ben bunu süreyim. Bunu yemek mi istiyor o da? Yesin, değişelim ya. Ben oyun sonunda avantajlıyım bence. Fakat başka çaremiz yok mu? Piyon yedi ya. Ne yaptı ki? Piyonu yesin. Hatta şöyle açmaza mı alsın? Mat falan isteyip bir yerden şöyle bir tehditte bulunup Şu çok güzel hamle. Bunu yemek istiyorum. Aynı zamanda kaleye açmazı aldım. Bu da çok güzel bir hamle daha. Ama daha güzel bir hamle bu var. Artık gitti. Buradan sonrası üzücü bir son. Çünkü böyle yaparsa böyle yiyebiliyorum. Daha kötüsü ise böyle yapmam daha kötü olabilir onun için. Bu kale de burada hiçbir işe yaramıyor. Onu fark ettim şimdi. Ve aslında bu çaprazda o da beni çapraza almış gibi bir şey var ortada. Ne yapacağım bilmiyorum. Şahlarımızın ikisi de güvensiz. Onun süresi azalıyor. Böyle yaptığım anda sıkıntıya düşecek o ya. İlk o düşecek. Bunu nasıl koruyacak şimdi? Bunun korumasının hiçbir yolu... Aa, böyle bir yol var. Korumadı. Burası mı? Yani senin hesapladığın plan bu muydu kardeşim? Mat oldun. Böyle yaparsan mat oluyor. Harbiden mat. Matingenstreise değil mi kardeşim? Vallahi Matingenstreise. Fazla yemeğiyle fazla oynayanın yemeği soğur mu? Soğur. Mat edeceksin. Yemeği soğutmayacaksın.